İnşaat mühendisi Bünyamin Albayrak, AK Parti'den Derepazarı Belediye Başkanı aday adaylığı başvurusunda bulundu. AK Parti Derepazarı İlçe Başkanlığı'nda gerçekleştirilen başvuru töreninde Derepazarlı vatandaşlara seslenen Albayrak, ilçenin genç ve dinamik bir başkana ihtiyacı olduğunu söyledi.
Sevgili Derepazarlılar, sevgili büyüklerim, kardeşlerim, doğup büyüdüğüm Derepazarı'ndan hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyor, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Özel sektörde başladığım meslek hayatımda birçok projede görev aldım. iki bin on yedi yılında ise inşaat mühendisi olarak belediyemizde çalışmaya başladım. Geçen zaman zarfında önemli projelerde görev aldım. Sayısız Derepazarlı hemşerime yardımcı olabilmek için çaba gösterdim. Geçen zaman ve elde ettiğim tecrübelerle artık Derepazarı'nın gönül verdiğimiz hemşerimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki AK Parti çatısı altında halkın sevdiği genç, dinamik bir başkana ihtiyacı olduğunu gördüm. Derepazarımızın Türkiye yüzyılına, yüzyıllık cumhuriyete yakışır bir Derepazarı olabilmesi için başta Cumhurbaşkanımız, partimiz, milletvekillerimiz, siyasi büyüklerimiz, kuracağımız ekibimiz, enerjimiz, bilgi ve birikimimizle önümüz, önümüzdeki beş yılda gecemizi gündüzümüz, gündüzümüze katarak sayısız projeye vesile olmak duygu ve düşüncesiyle bu yola çıkıyorum. İnşallah ilk olarak partimizin adayı olabilmeyi, akabinde ise siz Derepazarlı hemşerilerimin rekor bir oy ile teveccühüne sahip olabilmeyi Cenab-ı Allah nasip eder. Şimdiden otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Diğer aday adaylarına da başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.